Merhaba, ben Enes. Bugün sizin için Apple'ın piyasada bulunan tüm tabletleri arasında iPad mini 6, iPad 9, iPad Air 4 ve iPad Pro arasında ihtiyacınıza göre hangisini almanız gerekiyor, buna yakından bakacağız. Bu videoyu hazırlamamın amacı kullanmadığınız, ihtiyacınız olmayan özellikler için ekstra para verip üst modeli almamanız, yani nokta atışı tam olarak ihtiyacınız olan modeli alabilmeniz. Video biraz uzun olduğu için direkt merak ettiğiniz kısma buradaki dakikalardan gidebilirsiniz. Eğer ki video işinize yararsa da beğenmeyi ve her hafta yeni yüklediğim videolarımı kaçırmamak için abone olursanız çok sevinirim. Güncel olarak şu an 4 adet tableti bulunuyor Apple'ın piyasada. iPad mini 6 modelini ve iPad 9 modelini detaylı bir şekilde kanalımda inceledim. Buradaki videolardan incelemelerini izleyebilirsiniz. Yine 9 modelini 7 ve 8 modeliyle karşılaştırarak incelediğim için eğer 9 modelini almayı düşünüyorsanız mutlaka o videoya bakmanızı öneririm. Öncelikle en uygun fiyata satılan iPad 9 ile yapılamayan iPad Pro hariç mini veya Air 4 modelinde yapabileceğiniz ekstra bir işlem yok. Ancak aralarında ufak tefek farklar bulunuyor. Bu videonun amacı da gerçek kullanıcı deneyimimle birlikte bunları size aktarabilmek. Çok uzun süreden beri neredeyse çıkmış tüm iPad modellerini kullandım. Buradaki modelleri de uzun süre tecrübe ettim. Şu an itibariyle ben de iPad Pro 2021 modelini kullanıyorum. Eğer bütçeyi çok fazla zorlamak istemiyorsunuz veya kısıtlı bir bütçeniz bulunuyorsa burada gönül rahatlığıyla iPad 9 modelini tercih edebilirsiniz. Ben burada direkt iPad 9 modeli ile Air modelini karşılaştırmak istiyorum. En çok merak edilen nokta bu. Ondan sonra iPad 6 ve iPad Pro modelini de yine karşılaştırarak birbirlerine hangi üstünlükleri bulunuyor, hızlı bir şekilde başlayalım videomuza. Burada iPad Air 4 modelinin gördüğünüz gibi 9 modeline göre en büyük, dışarıdan bakıldığı zaman da fark edilebilir artısı tasarımı neredeyse iPad Pro modeliyle benzer bir tasarımda. iPad Air 3 modelinden 4 modeline geçerken Apple tasarımda ciddi bir değişiklik yaptı ve gördüğünüz gibi oldukça tasarımı değiştirdi. Tam çerçeveli bir ekrana geçti. Burada gördüğünüz gibi iPad 9 ise daha geleneksel ve eski nesil bir tasarımı bulunuyor. Diğer bir farklılık ise iPad 9 modelinde lamine olmayan bir ekran kullanılıyor. Yani gördüğünüz görüntüyle ekran arasında ufak bir boşluk var. iPad Air 4 modelinde bu yok. Yani günlük kullanımda fark etmiyorsunuz. Ancak kalemi kullandığınız zaman bu fark hissediliyor. iPad Air 4 modelinde ikinci nesil Apple Pencil'ı destekliyor. iPad 9 ise birinci nesil destekliyor. Not alırken herhangi bir ekstra bir farklılık yok açıkçası. Yani mutlaka bir farklılık var. Ancak hani bence fiyat farkına değecek bir farklılık değil. Ancak daha çok tablete çizim amacıyla kullanacaksanız eğer hani burada ikinci nesil kalemi desteklediğinden dolayı Air 4'ü tercih etmeniz daha doğru bir tercih olacaktır. Yine burada iPad Air 4 modelinde A14 Bionic işlemci kullanılıyor. iPad 9 modelinde ise A13. Açıkçası aralarında çok şu an itibariyle kullanım tecrübesi açısından herhangi bir farklılık bulunmuyor. İki tablette de 60 Hz'lik bir ekran tazeleme oranı bulunuyor. Pro modelinde ise bu 120 Hz. Air 4'ün bir diğer artısı da 9'a göre stereo hoparlör bulunması. Yani iPad Air 4 modelinde bu kısımlarda da hoparlör bulunuyor. iPad 9 modelinde ise sadece alt kısımda hoparlör bulunuyor. Yine Air 4 modelinde parmak izi okuyucu kısmı tam olarak şu kısma eklenmiş ve ben açıkçası bunu beğenmedim. Yani günlük kullanımda buraya dokunmak benim çok hoşuma gitmiyor. Yani Face ID olmasını isterdim iPad Pro modelinde olduğu gibi. iPad 9 modelinde ise normal buradaki Home tuşu bulunduğu için fiziksel olarak dokunmatik kısmı da parmak izi okuyucusu kısmı da bu kısımda. Burada iPad 9'un önemli bir avantajı bulunuyor. Arka kamera konusunda iPad Air 4 modeli biraz daha öndeyken ön kamera konusunda iPad 9 modelinde geniş açı özelliği ve ana sahne özelliği bulunuyor. Yine iPad 9 modelinde detaylı bir şekilde anlattım. Yani görüntülü konuşmalarda sizi ana sahnede tutabilmek için kamerası otomatikman sizi takip ediyor. Maalesef bu önemli özellik iPad Air 4 modelinde bulunmuyor. Yani genel olarak bence tabletlerin ön kamerası daha fazla kullanıldığı için burada iPad 9 modeli bir adım daha önde. Yine burada iPad Air 4 modelinde beğenmediğim bir nokta olarak halen daha Lightning portu bulunuyor. Tabii ki iPad 9 modelinde de Lightning bulunuyor. Ancak hani bir üst modele çıktığımız zaman iPad Pro modelinde kullanılan Type-C girişi maalesef Air 4 modelinde bulunmuyor. Yani burada iPad Air 4 modelinde Tip C bir giriş olsaydı eğer daha farklı aksesuarlar, hafıza kartı veya hard disklerimizi veya flash belleklerimizi veya görüntü aktarımını daha rahat bir şekilde yapabilirdik iPad Air 4 modelinden. Burada iPad 9 modelinin önemli avantajı fiyatı denebilir. Yani aralarında şu an itibariyle 3800 TL'lik bir fiyat farkı bulunuyor Apple'ın kendi sitesinden bakarsanız eğer. Farklı sitelerden de baktığınız zaman 3300 TL'lik bir fiyat farkı bulunuyor. Ben yine en uygun fiyatlı satın alma linklerini açıklamalar kısmına eklerim ve bence açıkçası burada artılarına göre bence fiyatı biraz daha yüksek. Yani bu fiyat eğer 1500-1000 TL civarında olsaydı fiyat farkı, burada iPad Air 4 modelini gönül rahatlığıyla almanızı önerirdim. Yani burada 3800 TL çok ciddi bir fiyat farkı. Yani burada iPad 9'un da üstün olduğu kısım bulunuyor ön kamera performansı açısından. Yani oyun performansı açısından da düşünürseniz 4 GB RAM bulunuyor, 3 GB RAM bulunuyor, A14, A13. Yani çok bariz bir fark yok. Yani 3800 TL'ye bence değecek bir fark bulunmuyor tasarım açısından. Tabii ki burada bütçeniz uygunsa ve daha çok çizim için kullanacaksanız ikinci nesil kalemi desteklemesiyle Air 4 modeli daha uygun bir tercih olacaktır. Benim bunu söylememdeki amaç, yani verdiğiniz paraya göre maksimum performansı almak istiyorsanız eğer burada tercih etmeniz gereken tablet iPad 9 modeli olur. iPad Air 4 modeli iPad Pro ile iPad 9'un arasında konumlandırılıyor. Apple burada iPad Air 4 modelini iPad Pro'nun özellikleri bana çok geliyor, iPad 9'un özellikleri de az geliyor diyenlere hitap ediyor ve iki modelin tam olarak arasında konumlandırılmış. Yine burada değinmeyi unuttuğum bir diğer farklılık, iPad Air 4 modelinde Pro modellerinde kullanılan Magic Keyboard özelliğini destekliyor. iPad 9 modeli sadece Smart Keyboard'u destekliyor. Yani eğer Magic Keyboard alma gibi bir düşünceniz varsa Air 4 modeli daha uygun bir tercih olacaktır. Yine pil kullanım süreleri açısından iki tablette 10 saat pil kullanımı imkanı sunuyor bize. Ekran büyüklükleri açısından da burada iPad Air 4 modeli 10.9 inçlik bir ekranı bulunuyor. iPad 9. neslin ise 10.2 inçlik bir ekranı bulunuyor. Ekran kaliteleri ikisinin de IPS ve parlaklık seviyeleri de 500 nit ve 264 ppi'lik bir parlaklık seviyeleri bulunuyor ikisi arasında. Yani herhangi bir farklılık yok sadece iPad Air'in tam ekran olması dışında. Yani ikisinde de IPS ekran bulunuyor. Burada iPad mini 6 modeline geldiğiniz zaman detaylı bir şekilde bu videoda incelemesini gerçekleştirdim. Bu cihaz iPhone'dan büyük, tabletten küçük tasarım istiyorum, sürekli yanımda taşımam gerekiyor, telefonun ekranı da yetmiyor diyenlere hitap ediyor. Özellikle iPhone 12 mini veya 13 mini kullanıyorsanız iPad mini modeli bu modellerin yanında kullanabileceğiniz oldukça şık bir cihaz. Tasarım açısından gördüğünüz gibi iPad Air 4 ve iPad Pro ile aynı tasarım çizgilerini taşıyor.
Yan kısımları köşeli ve rahat bir şekilde elde tutabiliyorsunuz. İçerisinde iPhone 13 ve 13 Pro'larda bulunan A15 Bionic işlemci ve grafik işlemcisi de bulunuyor ve 4 GB'lık RAM de bulunuyor. Yani performanslı bir cihaz olduğunu söyleyebilirim iPad mini 6 modeli. Yine Apple Pencil 2'yi destekliyor iPad mini 6 modeli ve stereo ses çıkışı da bulunuyor. Üst kısımda bir parmak izi okuyucusu mevcut. Tek elle kullanmak için oldukça kullanışlı bir cihaz. Köşeleri de bu şekilde keskin olduğu için yani elde tutuşu da gayet sağlam. Yine arka kamerası oldukça başarılı ve ön kamerasında da geniş açı özelliği ve ana sahne özelliği bulunuyor. Maalesef iPad mini 6 modelinde de bir tip C girişi ve ekranında 120 Hz'lik bir tazeleme oranı bulunmuyor. Yani burada iPad mini 6 modelinin eleştireceğim noktaları. Burada iPad mini 6 modelini veya farklı bir tableti almayı düşünüyorsanız mutlaka bir teknoloji mağazasına gidip gözünüzle görerek ve elinizle dokunarak da tabletlerin boyutları hakkında fikir edinmenizi öneririm. Yani eğer yanınızda çok fazla taşımayı düşünmüyorsanız daha büyük ekranlı bir tablet kullanım keyfi açısından sizin için daha uygun olacaktır. Yani taşıma hariç genellikle evde kullanıyorsunuz eğer, yani daha büyük ekranlı bir tablet sizin için daha iyi olabilir. Evet, burada iPad Pro modeline geldiğimiz zaman iPad Pro modellerinde de 11 inç ve 12.9 inç olarak iki farklı model bulunuyor. 12.9 inç'in en önemli artısı Liquid Retina XDR destekli bir ekran kullanılıyor. Bunda mini LED teknolojisi kullanılmış. Yani iPad 11 modeline karşılaştırıldığı zaman daha parlak ve daha canlı ve daha keskin bir görüntü sunuyor iPad 12.9 modeli. Tabii ki burada boyut olarak da epey büyüyor tablet. Yani yanınızda taşımak için pek uygun değil. Burada iPad Pro modellerinin en önemli avantajı MacBook'larda kullanılan M1 işlemci kullanılıyor ve 8 GB'lık RAM bulunuyor bu cihazlarda ve ekran tazeleme hızları da 120 Hz'e çıkıyor. Yine arka kısımlarında LiDAR, yani 3 boyutlu nesne taramamıza yarayan geniş açı özellikli bir arka kamera ve geniş açı özellikli yine bir ön kamerada bulunuyor iPad Pro modelinde. Ekstra olarak tip C girişlerinde Thunderbolt özelliği de bulunuyor. Yani daha fazla aksesuarı ve daha hızlı bir şekilde bağlayabiliyorsunuz iPad Pro modeline. Yine Face ID sadece iPad Pro modellerinde bulunuyor. Yine başlangıç seviyesi olarak da diğer tabletler 64 GB'dan başlarken iPad Pro modeli 128 GB'dan başlıyor ve 2 TB'a kadar kapasite sunuyor bize. Daha çok profesyonel amaçlı kullanan kişilere hitap ediyor. Yani tabii ki bütçeniz uygunsa da burada iPad Pro modelleri özellikle M1 işlemcileriyle birlikte yapamayacakları iş yok denebilir. Evet, genel olarak bütçenizi çok fazla zorlamak istemiyorsanız ben burada iPad 9 almanızı öneririm. Yani 3000-4000 TL'den başlıyorsa bütçeniz ikinci el iPad 8'de alabilirsiniz. 7, 8 ve 9'u detaylı bir şekilde karşılaştırdığım videoya buradan bakabilirsiniz. Eğer bütçeniz bu kadar da değilse Android tabletlere yönelebilirsiniz. Ancak eğer bütçeniz 3000-4000 TL'den başlıyorsa mutlaka bence iPad almanız daha uygun olur. Telefonlarda Android telefon tercih edebilirsiniz. Ancak iPad'lerin maalesef Android tarafında herhangi bir rakibi bulunmuyor. Bu benim görüşüm. Ya uzun yıllardan beri oturmuş bir uygulama marketleri bulunuyor iPad'lerin ve Apple'ın kalemiyle birlikte tam bir Üretkenlik cihazlarına dönüşebiliyor. Özellikle okulda not almak için de kullanacaksanız. Yani nasıl mendil dediğimiz zaman Selpak markası akla geliyorsa burada tablet dediğimiz zaman da Apple markası akla geliyor ve bunun da bir mantığı var. iPad'ler genel olarak pahalı gibi gözükebilir ve gerçekten son dönemde epey miktarda zamlandılar. Ancak genel olarak Apple cihazları kullandığınız yıla göre verdiğiniz parayı hesapladığınız zaman diğer Android cihazlara göre bazı durumda daha uygun bile kalabiliyorlar. Yani ben burada şu an neredeyse 10 yıl önce çıkmış gördüğünüz gibi iPad mini 1 modelini kullanıyorum ve halen daha bana hizmet ediyor bu model. Evet, bu kadar fanboyluktan sonra siz hangi modeli tercih edeceksiniz? Aklınıza takılan soruları yorumlar kısmına sorabilirsiniz. Eğer ki video işinize yaradıysa beğenmeyi ve yeni videolarımı da kaçırmamak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.